Mervaniler 983 yılında kurulmuş bir devlet, Mervani Devleti. 1085 yılına kadar hüküm sürüyor. Tamam. Yani 102 sene. Başkenti Farkin'dir, bugünkü Silvan. Ama Mervaniler her ne kadar Diyarbekir ve Silvan merkezli bir devlet kurmuşlarsa da kendileri aslen Silvanlı, Diyarbekirli değildir. Kendileri aslen övünmek gibi olmasın Elazığlıdırlar Mervaniler. Mervani ailesi Harputlu Humeydi aşiretinin Çarbuhti koluna bağlı Badıki kabilesinden. Elazığlı. Mervanilerin egemenlik kurduğu topraklarda ve tabii bir Kürt devleti ve ezici çoğunluk olarak da Kürtler yaşıyor. Mervani devletini kuran aşiretler 9 tanedir Ethem abi. Ha. Yani İslam tarihinin en büyük medeniyeti olan, en gelişmiş uygarlığı olan Mervani Kürt devletini kuran aşiretleri söyleyeceğim şimdi size. Humeydi, ana kurucu aşiret, Elazığlı. Lari, Hezbani, Hezbaniler, bu Şeddadilerin bir şey boyu. Mihraniler, o Hristiyan Kürtler var ya, Mihrani, onlar da var içinde. Hakkari aşireti, Buhti aşireti, Beşnevi, Cupi aşireti ve halen bugün günümüzde halen varlığını sürdüren Milli aşireti. 9 tane aşiret kuruyor bu devleti ve bunların 9'u tamamı da Kürt aşireti. Tamam. Şimdi bunu mevzu bahis edip tartışmaya açmak bile abes ama ırkçı ve inkarcı bir iklimin insanları olan talihsiz yazarlar olduğumuz için zaruri olarak ifade etmemiz gerekiyor ki İslami veya gayri İslami Yani İslami olsun, Hristiyan olsun, diğer kaynaklar olsun. Bütün kaynaklar, bütün istisnasız bütün kaynaklar Mervanilerin Kürt olduğu konusunda hemfikirdirler. Yani Mervanilerin Kürtlüğü tartışma konusu değil. Şimdi Mervani Kürt Devleti'nin kuruluşundan yıkılışına kadar hükümdarlarını, isimlerini söyleyeyim. Bu 102 yıl boyunca. Bave Şuca Bas Kure Dostuk. İktidar yılları 983 ve 90. Ondan sonra Bave Ali Hasan Kure Mervan. Onun iktidar yılları 990 ile 997 arası. <clears throat> Ondan sonra Bave Mansur Mumahit Devle Said Kure Mervan. Onun iktidar yılları 997 ile 1010 yılları arası. Ondan sonra Şervi Kure Muhammed var. Onun iktidar yılı 1010. Kısa bir süre. Yani bir sene bile değil. 1010 yılı. O niye böyle kısa? Şimdi bu Şervin Kure Muhammed önceki hükümdarı öldürüp gasp yoluyla iktidara geldiği için kimse onun iktidarını tanımadı. Ve kısa sürede tahttan indirildi. Yani Mervanilerin şöyle kısa bir yıllık 1010 yılında böyle bir iç çekişme yaşanıyor. Taht kavgası. Ama bir sene sürmüyor. Sonra tekrar normal hayata geçiliyor. Nasret Devle Ahmet Kuri Mervan. Onun da iktidar yılları 1011 ile 1061 arası. Sonra Babi Kasım Nizamut Devle Nasr Kuri Ahmet. Onun da iktidar yılları 1061 ile 1079. Ve son hükümdar Nasr Devle Mansur Kuri Nasr. Onun da iktidar yılları 1079 ile 1085 arası. Şimdi Mervani Devleti neden böyle üstün bir uygarlık? Biraz tanıtayım. Mervaniler döneminde Kürdistan coğrafyasının farklı bölgelerinde egemenliğini sürdüren Kürt emirlikleri her biri birer bağımsız devlet gibiydiler. Yani büyük bir uygarlık düşün Mervani Devleti. Kendi içindeki her emirlik de bağımsız bir devlet gibi. Mervaniler izledikleri barışçı dış siyasetle, yani Mervanilerin bir özelliği de şu, komşu devletlerle barışçı ilişkiler. Savaş yok. Yani o yurtta sulh, cihanda sulh diyorsunuz ya, onu asıl uygulayanlar onlar. Bir denge unsuru. Şimdi şöyle bir düşün Ethem abi. Mervaniler tarihleri dinin hakim olduğu, yani dünyaya din, yani hangisi olursa olsun, ister İslam dünyası olsun, ister Hristiyan dünyası, Budist, Hindu, dünyayı din yönetiyor. Yani topluluklar uluslarına, ulusal değil, dinsel özelliklerine göre ayrışmış. Ve dünyayı hükmeden dindir, din adamlarıdır. Böyle bir zamanda ve nasıl bir coğrafyada kurulmuş? Şimdi Mervani devletini düşün. Kuzeyinde Hristiyan Ermeniler var. Ha? Bunu dikkatle dinle. Kuzeyinde Hristiyan Ermeniler var. Batısında Hristiyan Bizanslılar var. Değil mi? Bizans'ın komşusu. Doğusunda Şii Müslüman Büveyhiler var. Büveyhi devleti. Şii Müslüman. Güneyinde de Sünni Müslüman Abbasiler var. Tamam mı? Yani kuzeyi Hristiyan Ermeni, batısı Hristiyan Bizans, doğusu Şii, Büveyhiler, Şii Büveyhi, güneyde Abbasi, Sünni. Ve bunlar da yani her biri ayrı bir dinden, ayrı bir mezhepten ve hepsi de birbirine düşmana. Hepsi de birbirine düşman. Şiisi Sünniye bir düşman, Sünnisi Hristiyana düşman, Hristiyanı diğer mezhepteki Hristiyana düşman. Tamam mı? Bunun hepsi birbirine düşman. Sen böyle bir ortamda, böyle bir coğrafyada bir barış adası gibisin. Bir barış adası. Nasıl bir barış adası? Mervani devletinin egemenliği arasında. Müslüman olsun, Müslümanın da ister Şii olsun, ister Sünni olsun. Hristiyan olsun, Zerdüştiler, Yahudiler, Ezidiler yani Ezdailer kendi inanç ve özgürlerini özgürce yaşıyorlar ve her türlü imkana sahipler. Yani Müslüman Kürt, devletin kurucu unsuru olan Müslüman Kürt hangi hakka sahipse, nasıl devletin eşit vatandaşıysa, Ezidi Kürt de öyle, Zerdüşti Kürt de öyle, Yahudi Kürt de öyle, Hristiyan Kürt de öyle. Kürt olmayan da öyle. Tamam. Kimseye dininden, inancından, ırkından, etnik kökeninden hiçbir ayrım yapılmıyor. Tamam mı? Bununla da bitmiyor. Ve Mervani toprakları bir ilim havzası.
Dünyanın her tarafından ilim adamları, ilim insanları, filozoflar, mütefekkirler, alimler özgürce yaşayabilmek için ve ilmi çalışmalarını, ilmi eserlerini hür bir şekilde baskı altında olmadan sergileyebilmeleri, ortaya koyabilmeleri için gelip Mervani topraklarına yerleşiyor. Yani hem Müslüman ülkelerinde yaşayıp da hakim Müslüman devletler tarafından zulüm ve baskı altında olan Müslüman alimler, hem de Hristiyan devlet topraklarında yaşayıp da hakim Hristiyan devletler tarafından zulüm ve baskı altında olan, sansür uygulanan Hristiyan alimler özgür bir şekilde ilmi çalışmalarını yapabilmek için Mervani topraklarına geliyor. Yani Mervaniler özgür bir şekilde çalışmak isteyen bütün ilim insanlarının gitmeye çalıştığı yer. Çünkü orada özgürlük var. Sansür yok. İlmi çalışmalara bırak sansürü, devletin korkunç bir desteği var. İlim insanlarına, filozoflara, mütefekkirlere, anlatabiliyor muyum? Tarihçilere, düşünürlere şey var. Mesela şimdi bunları sadece Sediyani söylese belki inandırıcı olmaz. Çünkü Sediyani Kürt. Kürt olduğu için söylese milliyetçilik olur. Mesela Alman filozof ve din bilgini, bu adam Orta Çağ ve Yeni Çağ uzmanı. Alman filozof ve din bilgini Thomas Ripper, Mervani egemenliği dönemindeki o barış ve huzur iklimini şöyle tasvir ediyor. Diyor ki, Mervanilerin Şark tarihindeki rolü hakkında genel olarak şu tespiti yapmak mümkündür. Hakimiyetleri süresince Diyarbekir ülkesinde kültürel düzeyin ve kamu hizmetlerinin geliştiği bir barışçı bir devredir o devre. Yani dünyanın barış gördüğü bir süreçtir Mervanilerin egemen olduğu. Çünkü şu anki dünyada dahi, içinde yaşadığımız dünyada dahi ve bu bölgede, Orta Doğu bölgesinde şu anda var olan ırkçı, milliyetçi, dinci ve mezhepçi devletlerin bile aradan 1000 yıl geçmişken bugün dahi sahip olamadığı, hatta sahip olmaktan çok uzak olduğu erdem, yüksek ahlak, kültür ve medeniyete Mervani Kürt devleti daha o zamanda ulaşmıştı. Daha o zamanda sahipti. Bunu Alman filozof söylüyor. Ha? Yani sadece yani uydurmuyor bunları yani. Şimdi Mervani devleti ne dedim az önce? Yani bilginlerin, filozofların, edebiyatçıların, şairlerin, ilim adamlarının, fizikçilerin, tarihçilerin, kimyacıların, astronomların, tamam mı? Gök bilimcilerinin şeydi, merkeziydi o dönemde. Tamam mı? Ve adaletli bir yönetim vardı. Yani hem devlet ilim adamlarını yani o dönem dinin hakim olduğu bir dünya var. Ve bu ne demek biliyor musun? Dinin hakim olduğu dünya. Dinin hakim olduğu demek ilim adamlarına, ilim insanlarına baskı var, sansür var demek. Çünkü tamam dinler ilmi teşvik eder. Bütün dinler. Yani ilmi, bilimi, okumayı teşvik eder. Dinler ama dini yönetimler en büyük tehlike olarak bunu görür. Yani dinlerin en fazla teşvik ettiği şeyi dini yönetimler kendisi için en büyük tehlike olarak görür. İlim. Dolayısıyla baskı var. Yani hem İslam dünyasında Müslüman düşünürlere, filozoflara, alimlere yönelik mevcut hakim İslami yönetimler tarafından baskı var ki bunun örneklerini biliyoruz yani neler neler yaptıklarını. Hristiyan dünyayı zaten söylememeye gerek yok. Yani dünyanın yuvarlak olduğunu söylesem bile seni asıyorlardı yani. Yani kilise savaş açmıştı bilime resmen yani. Şimdi böyle bir ortamda bir Mervani devleti var, Kürt devleti. Şimdi bu devlet hem ilmi teşvik ediyor. Yani engellemek, sansür bir yana tam tersine ilim insanlarına sponsorluk yapıyor, maddi destek veriyor, her türlü imkanı sağlıyor. Hem de bir de adaletli bir yönetim var. Yani şey yapmıyor. Yani bu Kürttür, bu değildir. Bu Müslümandır, bu değildir. Öyle bir ayrım yok yani. Dini, mezhebi, ırkı ne olursa olsun herkes eşit yurttaştır. Şimdi mesela o dönemde Silvan ve Diyarbakır şehirlerinde pek çok hastaneler yapılmıştır. Kütüphanelerle, yani Diyarbakır ve Silvan kütüphanelerle donatılmış bir şehirdi Mervani döneminde.
Ve öyle alimler çıktı ki yani her birinin tasnif ettiği eserler. Hocam mesela ben bu konuda Ali Emiri Diyarbakır'ı var. Ha. Şimdi bu Ali Emiri Diyarbakır'ı çok büyük bir Kürt münevveri, Kürt araştırmacısı. İstanbul'da Osmanlı döneminde Kürtçe gazete çıkarmış bir insan Ali Emiri Diyarbakır. Osmanlı Devleti'nin de çok itibar ettiği, hürmet gösterdiği bir şey, aydın, münevver. Kürtçe gazete çıkarmış bir insan. Ve bunun özelliği bir de ne biliyor musun? Bunun bir özelliğini daha söylesem çok şaşıracaksınız. Bu Divan-ı Lügat-ı Türk var ya. Hani Türkler en çok övündükleri, daha kendilerini onunla başlatıyorlar. Yani kendi tarihleriyle ilgili, Türk tarihiyle ilgili ilk kaynaktır. En eski kaynak. Divan-ı Lügat-ı Türk. O meşhur eserin orijinal tek kopyasını bulup ortaya çıkararak kaybolmasını önleyen kişidir. Yani bugün Türklerin o en çok övündükleri var ya Divan-ı Lügat-ı Türk. Bir de bize karşı övünerek. O Kürt adam olmasaydı, Kürt aydını Ali Emiri, o Divan-ı Lügat-ı Türk de olmayacaktı. <laughs> Yani onu bulup ortaya çıkaran da bir Kürttür yani. Ali Emiri Diyarbakır. İşte bu adam Ali Emiri Diyarbakır'ı Mervani Kürt Devleti'ni mesela şöyle anlatıyor. Tamam mı? Direkt motamot okuyarak anlatayım. Ali Emiri Diyarbakır'ı Mervani Kürt Devleti'nin üstün meziyetlerini şu şekilde. Şöyle anlatıyor. Mervanileri şöyle tarif ediyor. Diyor Mervaniler döneminde <clears throat> öyle büyük alimler ortaya çıktı ki her birinin tasnif ettiği değerli eserler bir kütüphane teşkil edecek mertebeye vardı. Her bir alimin. O zamanlarda dünya medeniyetinin en ileri giden bir yüce bölgesi de El Cezire ve Diyarbakır'ı kapsayan Kürdistan idi. İslam aleminin en kıymetdar kütüphanelerinden biri de Diyarbakır şehrindeydi. Bu kütüphane, şimdi iyi, iyi dinleyin hocam. Bu kütüphane Diyarbakır şehrinin hala mevcut olan Cami-i Kebir yani Ulu Cami civarında vaki olup <clears throat> Büyük Hicretin 6. asrında yani miladi 10. asır mevcut miktarı söylüyorum hocam 1 milyon 40 bin cilt nefis ve nadir kitaplara ulaşmıştı. 1 milyon 40 bin Ethem abi cilt kitap. Bütün Mervani ülkesinde değil ha.
Bütün Diyarbakır'da da değil. Diyarbakır'da bir tane cami var, Ulu Cami. O caminin yanında bir tane kütüphane var. Sadece o kütüphanede. O bir tane kütüphanede. 1 milyon 40 bin cilt kitap. İlmi eserler. 1 milyon 40 bin Ethem abi.
Ya.
Ve sen bu medeniyetin yıkılışına bir şey demiyorsun. Onun tırnağı bile olmayacak. Endülüs için ağıt yakıyorsun. Daha kötüsü bu üstün medeniyeti yıkanların yıkılışını Türk-Kürt kardeşliği diye Malazgirt'te bayram diye kutluyorsun.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
İşte kendi tarihini bilmemek budur. Ethem abi 1 milyon 40 bin. Şu an Edirne'den tut Hakkari'ye kadar bütün Türkiye ülkesindeki bütün o kütüphanelerdeki kitaplar ya saysan bu kadar etmez ya. 1 milyon 40 bin cilt. Bak bütün Mervan ülkesinde değil ha. Bütün Diyarbakır'da da değil. Diyarbakır'da bir cami var, Ulu Cami. Onun yanında bir kütüphane var. Sadece o kütüphanede. <laughs> 1 milyon 40 bin.